Herkese merhaba arkadaşlar. Ben psikolog Zehra Erzik. Bugün sizinle bitişlerden ve başlangıçlardan konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, hayatımızda her zaman biten durumlar, olaylar veya bizi bırakan veya bizim bıraktığımız insanlar olur. Zaten hayatın kendisini yapan şey bu. Öyle değil mi? Bir şey bitmeli ki diğer süreç başlasın. Bir şey bitmeden diğeri başlamaz ki. Bir ayrılık olmadan yerine yeni sevgili gelmez. Bir işten ayrılmadan daha iyi bir işe giremezsiniz. Bir şehirden taşınmadan o diğer şehirdeki insanları tanıyamazsınız, değil mi? Her bitiş bir başlangıcı getiriyor. Yeni bir işe girmeden olgunluk kazanamazsınız. Yani şöyle düşünün, mesela çocukluk bitiyor ya, ergenlik başlıyor. Ergenlik bitiyor, yetişkinlik başlıyor. Ergenlik bitmeden yetişkinlik başlayabilir mi? Başlayamaz, değil mi? Yani her bitiş aslında bir başlangıç. Hayat devam ediyor. Hayat bir yolculuk aslında. Yani o yolculuk hep kaldığı yerden devam ediyor. Ve biz o yolda yürüyoruz. Bazen şunu fark edemiyoruz. İşte tamam, atıyorum işte bir işten ayrıldınız ya da yeni bir işe girmeniz gerekecek. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Orada şeyi düşünüyorsunuz, sanki her şey bitti ve sanki bir şeyler başlamıyor. Hayır. İnanın bana, o bitirdiğiniz yer var ya, bitirdiğiniz yerden yeni bir şey çoktan başladı. Yeni bir şey çoktan belki de yazıldı ve siz hala onu yaşamadınız. Çünkü ayrılığı bir sindirmeniz gerekiyor, işlemlemeniz gerekiyor. Bir o ayrılığın acısını yaşamanız gerekiyor. Oradan neler öğrendiniz, size nasıl bir olgunluk kattı. Bence yaşam biraz da olgunlaşmadır arkadaşlar. Yani insanın her geçen gün, her geçen saat, her geçen ay, yıl daha da olgunlaşması, böyle bir tekamül etmesi ya. Hani anladınız mı? Şimdi şey oluyor mesela, ben diyorum ki bazı insanlar tabii doğuştan daha şanslı olabilir. Mesela maddi durumu daha iyi bir ailede dünyaya gelmiş olabilir gibi, ekonomik olarak vesaire daha iyi koşullarda büyümüş olabilir. Ve ilerleyen dönemde yetişkinlikte de önüne daha iyi fırsatlar çıkmış olabilir veya çıkarılmış, sağlanmış olabilir maddi anlamda. Siz eğer ki şanslı bir çocukluk geçirmediyseniz, tamam mı? Hani böyle önünüze her şey kolaylıkla serilmediyse sizin her kırılmanız size bir şanstır aslında, bir enerjidir. Bunu fark ederseniz, bakın ne demek istediğimi anlarsanız muhteşem bir şey. Şöyle kırılıyorsun ya, hayat seni bir yerden kırıyor, çok üzülüyorsun. O üzülme sürecin var ya, hani o süreç devam ediyor.
O süreçte senin kendini toparladığın o dönem senin enerji, senin için orada bir enerji birikiyor, bir güç. Anladın mı? Buna istersen özgüvende, istersen tecrübede, istersen azimde, bunların hepsi sende gittikçe büyüyor ve sen yeniden bir dünyaya başlıyorsun. Yeniden adım atıyorsun hayata. Ve şöyle arkadaşlar, belki atıyorum işte A kişisi ve B kişisi olsun. Sen B kişisi ol. Belki A kişisi kadar atıyorum iyi yaptığını düşünmüyorsun. Ama A kişisinden daha fazla anlam buluyor olabilirsin, biliyor musun hayatta? Yani A kişisi, senin yaptığın şey belki A kişisi kadar para kazandırmıyor ya da A kişisinin yaptığı kadar estetik görünmüyor, güzel görünmüyor. Ama sen A kişisinden daha fazla anlam buluyorsun belki de o yaptığın işte ya da yaşadığın tecrübede. Neden? Çünkü azim dediğimiz şey, tamam mı? Ya düşünsene, sen bir şeyleri bitirdin, onun acısını çektin, yeniden kendini topladın, ayağa kalktın ve tekrar yola çıktın. Hani bir amaç edindin yeniden kendine. Bunun insana verdiği o olgunluk bambaşka bir şey arkadaşlar. Tabii ki hayatta kolaylıklar olsa çok daha güzel olur. Kolaylık da güzel bir şey, kötü bir şey değil. E, keşke hepimizin hayatını kolaylaştıran durumlar olsa. Şans diyorlar ya, şans da olsa güzel olur tabii. Keşke şans da eşlik etse. Ama e, siz kendiniz böyle bir şeyin içinden geçiyorsanız bu e, muhteşem bir tecrübe arkadaşlar. Ve herkes, inanın bana bakın diyor, diyorum ya, şanslı bir çocukluk geçirmediyseniz hayatın sizi her kırışı, her sevgiliniz sizi terk mi etti? Daha iyisi gelecek. Çünkü neden daha iyisi gelmesin ki? Terk edilmişsiniz. Neden terk edildiğinizi biliyorsunuzdur herhalde, değil mi? Tahmin ediyorsunuzdur. Tecrübe kazandınız. Yaptınız ve ne olduğunu gördünüz. İşte biriyle sevgili oldunuz, atıyorum. Ona çok fedakar davrandınız. Ya da onun istediğinden fazlasını verdiniz ona ve karşılığını gördünüz. Ne olduğunu gördünüz karşılığının. Belki tecrübe her zaman kötü olmaz ki arkadaşlar. Belki karşılığı iyi olacak. İyi de olmuş olabilir. Bunu da tecrübe ettiniz. He, şöyle şöyle yaptığımda iyi bir geri dönüt aldım. Ben kendimi iyi hissettim, güzel hissettim. Şöyle de bir iyilik yaptığımda aa, bunun karşılığını ben burada ne yaptım? Kötü hissettim. Ha, o zaman bir sonrakine bunu abartmamalıyım, değil mi? Mesela çok da verme. Yani karşı tarafın istediğinden çok daha fazlasını vermenin de bir anlamı yokmuş demek ki diye. Orada ne yapıyoruz? Tecrübe ediniyoruz arkadaşlar. Ve bu tecrübeler işte bizi hep daha iyi yere götürüyor. Ben hep mesela sorarım işte etrafındaki insanlara, hani tamam ayrıldın sevgilinden, peki ne yaptın sonra, ya da işte işi, oradaki işi bıraktın, sonra ne yaptın? Ya bugüne kadar daha kötüye giden tek bir insan ben görmedim. Hepsi diyor ki ay diyor iyi ki oradan ayrılmışım, böyle oldu.
Ya da iyi ki bak görüyor musun diyor, o insandan ayrıldım diyor, daha iyi bir insanla birlikte oldum falan gibi. Tamam mı? Eğer ki siz şöyle söyleyeyim, mesela birinden ayrılıyorsunuz, diğer geçtiğiniz kişi de ona benzer biri çıktı, tamam mı? Ya benzer birini buldunuz ve benzer acıları tekrar yaşadınız. Demek ki dersiniz devam ediyor arkadaşlar. Yani siz demek ki öğrenmeniz gereken şeyleri orada öğrenmediniz, almadınız. Ya da bütün suçu karşı tarafa yükleyerek işin içinden çıktınız. Tamam mı? Çıktığınız için orada tekrar benzer kişi yoksa dersinizi almış olsanız, yani oradaki sizi kıran ya da işte ya ben bu insanla niye sevgili oldum ki kısmındaki cevabı bulmuş olsanız benzer bir kişi sizi iter. Şey dersiniz yani yok hani <laughs> almayayım. <laughs> Hani ben bunu daha önce gördüm. Bunu istemiyorum. Bunu tanıyorum ben, biliyorum ben bunu. Tekrar buna düşmem dersiniz ve uzak durursunuz. Demek ki ders devam ediyor. Hayat bakın bir yolculuk arkadaşlar. Şunu da yapmayın lütfen. İşte ben dört keredir aynı dersi alıyorum. İşte Zehra Hanım, Zehra Hocam. Ama işte arkadaşım iki kere de bu olayı çözdü. Yani o iki kere de ama dur bakalım. Senin az önce bahsettiğim gibi acaba o A kişisi senin geçtiğin yollardan geçti mi? Acaba o A kişisinin nasıl, nasıl bir çocukluk geçirdi? Sen nasıl bir çocukluk geçirdin? İşte o iki kere de öğreniverdi. Olabilir, öğrenmiş olabilir. O onun yolculuğu. O daha çabuk öğrendi. Evet doğru. Ama ben beşinci kere de öğreniyorum. Bak kendinizi de kötülemeyin arkadaşlar. Bakın bu insanın hayatında bir şeyler bittiğinde hep devamında ne geliyor? Hani pişman oluyoruz. Diyoruz ki ya şunu keşke böyle yapsaydım. Ya da işte ona onu söylemeseydim. E, ya da burada şöyle bir strateji uygulasaydım. Hep böyle bir pişmanlık geliyor insanın içinden. Bu pişmanlıkları bırakın arkadaşlar. Çünkü tecrübe o zaman şöyle olur. Tecrübe dediğimiz her şey pişmanlık. Yani tecrübe edindiğim her şeye aynı zamanda pişman oluyorum. Onu diyorum keşke öyle yapmasaydım. E ama işte tecrübe oldu ya. Hatta bir laf vardır. İşte insanın ömrü her şeyi kendisi tecrübe edecek kadar değildir. Bu yüzden başkalarının tecrübelerinden de faydalanmalı. Doğru. Bu da bir köşede dursun. Başkalarının tecrübelerinden de tabii ki faydalanmalıyız ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Hani senin onu öğrenmen gerekiyordu. Senin onu yaşaman gerekiyordu. O olayın içine girmen gerekiyordu. O ilişkiyi yaşaman gerekiyordu ya da e, o işe girmen gerekiyordu. O işi öğrenmen gerekiyordu. Onu yapman gerekiyordu. Ve şimdi mesela dönüp baksanız bir ayrılık oldu ya da işte bir iş durumu sonlandı. Siz o ilişkiye girmeden, o işi yapmadan önceki insan mısınız? Bir dönün bakın. Yani hiç mi size bir şey katmadı? Katıyor.
Öyle bir olgunlaştırıyor ki insanı. Bakın arkadaşlar, bu ani bitişler veya genel olarak hayatta işte iflas, ayrılık vesaire, bunlar insanı öyle bir olgunlaştırıyor ki. Buradan bak şimdi izleyenler, bunu yaşayanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacak. İnsana bir sessizlik geliyor arkadaşlar. Sessizlik geliyor. Bir konuşmamazlık. Kalıyorsun. Anladınız mı? O ne bileyim şey yapıyor yani insanı. Hem yoran bir şey, böyle nasıl söylesem, için için yakan bir şey arkadaşlar. Böyle içinizde sanki bir ateş yanıyor. Böyle. Tamam. İçin için yavaş. Sonra o ateş sönüyor ya. Tamam. Külleniyor. Sonra ne yapıyorsunuz? O küllerin üzerine bir güzel suyu döküyorsunuz. O külleri yıkıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Yeni hayatınıza merhaba. Ama aynı sen mi? O A, B kişisi aynı B kişisi mi? Hayır. Yepyeni biri. Ama nasıl yepyeni biliyor musunuz? Böyle şey gibi yaraları var. O yaraları iyileştirmiş. O yaralar, o iyileşen yaralar ona güç katmış yani. Tecrübeli, daha olgun. İnsanın var ya bakışı bile değişir arkadaşlar. Bakışı, duruşu değişir, duruşu. Yaşam tecrübesi, hayat tecrübesi insanın duruşunu değiştirir. Olgunlaştırır yani bir nevi. O yüzden pişmanlık duymayın. Evet, bazı şeyler keşke olmasaydı ama olduktan sonrası için yapılacak hiçbir şey yok. Değil mi? Zamanı geriye çekemiyoruz. Bakacağız elde ne var arkadaşlar? Hani ne kaldı oradan bize? Tecrübe. Ha, tamam. E şimdi ben madem bu kadar acı çektim, madem bu kadar bu konu beni yordu, o zaman ne yapayım? Aynı hataya tekrar düşmeyeyim değil mi? Bu sefer farklıyı deneyeyim. Farklı bir yol deneyeyim, farklı bir yöntem deneyeyim, farklı bir insanla yeni bir yol çizeyim değil mi? Bunu, bunu anlamak ve şeyi anlamak arkadaşlar. Ben bu bitişin neresindeyim? Anladın mı? Hani ben bu sonlanmanın neresindeyim? Bir de şeye bakın. Belki de o şeyi bitirmek istediniz. Belki de siz bitirmek istediniz. Hani o kişi mi bitirdi bunu? Yok, belki de belki de siz de bitirmek, belki de o işi siz de bırakmak istediniz. Belki siz de bir şeyleri değiştirmek istediniz. Belki içinizde sakladığınız ya da henüz ortaya çıkmamış farklı yönleriniz vardı. Farklı istekleriniz vardı ve bunları o kişiyle beraberken belki ortaya koyamıyordunuz. Belki siz de ayrılmak istediniz, bitirme ama belki buna cesaretiniz yoktu. Belki karşı taraf bunu sizin yerinize yaptı. Böyle de olabilir. Ya da o işi zaten bırakmak istiyordunuz. Bir bahaneye ihtiyaç vardı. Belki insan, çünkü alışkanlıklar ya bizim bütün hayatımız, alışkanlıklar bizi çok tutuyor. Bir şeyi bırakmak kolay bir şey değil. Yani bir uzun ilişkiyi bitirmek kolay bir şey değil. E, ayrılık, boşanmak kolay bir şey değil. Uzun süre çalıştığınız bir yerden ayrılmak kolay bir şey değil. Ama insan isteyebilir. Kolay olmayan bir şeyi de isteyebilir insan. Kolay bir şey değil ama belki istiyordunuz. Belki diyordunuz ki hani şey yapayım, hani buradan ayrılayım artık ben. Burayla benim sürecim bitti.
Ama bırakamıyorsun da, alışkanlık ya o sende. Bir bahaneye ihtiyaç duyuyorsun. Belki de bir bahane oldu ve siz oradan ayrıldınız o işten. Ve o içinizde belki olan istekleriniz var ya henüz ortaya koyamadığınız. Belki onlar ortaya çıkmak için siz o acıyı çekerken ay şimdi işsiz kaldım ya da atıyorum ben şimdi sevgilimden ayrıldım, o yalnızlık duygusu, tamam mı? O iç harlıyor böyle. O harlanırken belki de o arka planda bekleyen istekler de aynı zamanda ortaya çıkıyor. Değil mi? Biraz da böyle olumlu yanından bakacaksak ortaya çıkıyor. Tamam, tecrübeleri edindik, daha da olgunlaştık, daha da büyüdük. Çok güzel oldu. Bir yandan da belki de başka şeyler istiyorduk. Onlar da ortaya çıkmaya başlıyor. O ateş orada harlanırken bir yandan da onlar oradan çıkmaya başlıyor. Ve siz ne yapıyorsunuz? Ha, dur bakalım. Ben şimdi bu çalıştığım işte ya da yaptığım işte neyi sevmiyordum, neyi seviyordum? Ona bakayım, hani ona göre bir sonraki seçim yapacağım ya, mesela tekrar işe gireceğim ya da bir iş kuracağım. Tekrar yapacağım seçimi ona göre yapacağım. Ya da ayrıldı, bir ilişki bitti. İşte o ilişkide o ilişki yer alıyordu, ne zorluyordu, ne üzüyordu ya da neler mutlu ediyordu gibi. Ya da ben hani ben orada neyden hoşlanmıyordum? Hani buna bakayım da hani ona göre bir sonraki başlangıcımı değil mi? Bir sonraki yeni adımımı yapayım. Ona göre e, hareket edeyim. O yüzden arkadaşlar bir şeyler bitebilir hayatta, bir şeyler kırılabilir. İnsanız bakın. Hayat kırar. Hayat kırmasa insanlar kırar. Bir şekilde kırar yani. Zaten büyümek biraz da bu değil mi? Hani kırılmak. Kırılıyorsun ve her seferinde, her kırıldığında biraz daha güçleniyorsun, biraz daha olgunlaşıyorsun. Daha olgun bir birey olarak hayata devam ediyorsun. Ama acılarınızı sakın görmezlikten gelmeyin bakın. Bu süreçte acılarınızı yaşayın. Yani ya tamam işte ben şöyle yok hiç acı çekmeyeceğim. Ben işte bırakacağım, e, görmezlikten geleceğim, işte eğleneceğim, keyfime bakacağım. Hayır, kapatmayın üstünü arkadaşlar. Niye kapatıyorsunuz? Herkesin başına geliyor. Kimse kırılmıyor mu yani bu hayatta? Kimse terk edilmiyor mu? Kimse ayrılık yaşamıyor mu? Kimse şehir değiştirmiyor mu? Ya da kimse evlenip boşanmıyor mu? Ne bileyim, kimse işini değiştirmiyor mu? Ya da başka bir işe geçiş yapmıyor mu? Herkes yapıyor. Yaşadığınız acıdan utanmayın arkadaşlar. Tamam mı? Yaşadığınız acıdan utanmayın. Acınızı yaşayın, ağlayın. Dışa vurun yani duyguyu dışa vurun. İçinizde kalan duyguların size hiçbir faydası yok. Onu vurun dışarıya, ağlayın, üzülün. Yanınızda varsa size yardım, daha doğrusu sizi dinleyecek ve anlayabilecek, yardımdan kastım. Hani sizle empati yapabilecek, en azından bir düzeyde empati yapabilecek biri varsa Onların yanında acınızı bile paylaşabilirsiniz. Gerçi insanların artık yüzde seksen, hadi doksan diyeyim, yüzde doksanı birbirini dinlemiyor. Geri kalan yüzde onu da zaten başına kötü bir şey geldiği için şey yapıyor, hani seviniyor. Tamam, böyle bir şey de var, durum da var ama hala iyi dostluklar da var açıkçası. Veyahut gerçek e, sevgi de var. Onlar da var. Bulursanız, denk gelirseniz ne ala, onu da zaten hissedersiniz. Yani acınızı da herkesin yanında yaşamayın arkadaşlar. Çünkü evet, bazı insanlar da sizin acınıza sevinebilir. Aa, ama bunun size hiçbir zararı yok, onu da söyleyeyim. Herkes ne yapıyorsa kendine yapar. Siz zaten o yaşadığınız acıda kâr elde edeceksiniz. Ne yapacaksınız? Tecrübe kazandınız, olgunlaşacaksınız. O sizi olgunlaştıracak. Size daha dik bir duruş verecek, biliyor musunuz? O çektiğiniz acı size daha dik bir duruş verecek. Daha özgüvenli bir duruş verecek o size. O yüzden bir şeyler hayatta bittiğinde bitebilir. Hayat insanları kırabilir. Her bitiş bir başlangıçtır. O çektiğiniz acı size güç verir. O bir enerji kaynağı arkadaşlar. O size bir enerji kaynağı olur. Siz, tamam mı? Aynı zamanda içinizde belki de sakladığınız ya da görmek istemediğiniz isteklerinizi, bir sonraki ilişkinizin nasıl olmasını istediğinizi veya yeniden gireceğiniz işte nelerin olmasını veya olmamasını istediğinizi ortaya çıkarır. Tamam mı? O zaman o süreç eskide kalan, o biten durumdan ve insandan ne öğrendiğinizi anlamanız gereken o süreçtir, o bitişten sonraki o başlangıçla arada kalan o acı çektiğimiz dönem. Öyle arkadaşlar. Bugünü sonlandırıyorum. Bundan sonra her pazar sekizde birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hayatta her zaman bitişler olur. Tıpkı bebeklik, çocukluk, ergenlik, yetişkinlik değil mi? Bu dönemlerin bitmesi ve başlaması gibi her şey arkadaşlar. Her bitiş bir başlangıçtır. Bazen tatlı bitişler de olabilir diyorum ya, mesela evlenirsiniz, tamam mı? Mutlu bir mutlu bir durum değil mi? Çok mutlusunuz, evleniyorsunuz ama aynı zamanda aile evinde yaşama süreciniz ya da yalnız yaşama süreciniz sonlanmıştır. İnsan bazen ne oluyor mesela? Yalnız yaşadığı günleri özlüyor mesela evlen-, evlenince. Hem evleniyorsun, çok mutlusun, hem de bir yandan yalnız yaşadığın günleri özlüyorsun. Böyle bitişler de olabilir. Yani hayat bir şeyleri başlatmak için diğer şeyleri bitirmek zorunda arkadaşlar. Tamam mı? Kendinize kızmayın. Pişmanlık duygusunu bakın bırakın bir kenara. O pişmanlık yerine siz deyin ki ben şimdi bu olaydan, durumdan ve insandan ne tecrübe etmem gerekiyor? Yani bu bana ne öğretti, ona bakın. Siz öğreneceğinizi, alacağınızı alın, yola devam edin. Acınızı da çekin, ağlayın, üzülün. Hiç yani e, içinizde tutmayın, kapatmayın, utanmayın. Çektiğiniz acıdan Bir ayrılık yaşadınız ya da işte o acıdan utanmayın, ağlamaktan utanmayın arkadaşlar. İçinizde bıraktığınız, kapattığınız, gömdüğünüz duygular size zarar verir. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya pazar saat sekizde yine ben burada olacağım. Yine birlikte konuşacağız, sohbet edeceğiz.